Evet, indirimli çikolatalarımız yok. Zaten almıyorsunuz ya, boşu boşuna öyle, öyle bakıyorsunuz bana. Sen sanki alacak mıydın? Ne? Sen hiçbir şey aldığını görmedim.
Bugün sizi çok asık suratlı gördüm. Hizmetinizi hiç sevmedim.
Beğenmediniz mi beni? Hoşunuza gitmedi mi? Bak çıkışlar sağdan.
Beyoğlu'nda gezersin.
Çok güzel bir sesin var.
Çok teşekkür ederim.
Ama yeri burası değil. Abi sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Ne yaptın sen?
Yağ aldım.
Abi o yağları ben yeni dizdim. Abi o yağları hepsini düzelt. Bak simetrimlerim azıyor. Uğur Bey, yarım saat erken çıksam da sen benim yerime baksan, sonra ben yarın erken gelsem devam etsem olmaz mı?
Olmaz.
Hiç mi idare edemezsin? Niye? Çoluğun çocuğun yok. Evli değilsin, bir şey değilsin. Eve gidip yaylanıp yatacaksın yani. Ne olur birazcık beni idare etsen. Siz beni yarım saat idare eder misiniz?
Nasıl yani?
Yok bir şey ya, anlamazsın sen. Boş ver. Zaten sana bıraksam var ya, sen attırırsın beni işten. Aa, müşteriyi çalıştırtıyorlar burada diye.